Selam, ne haber, nasıl gidiyor? İnşallah her şey yolundadır. Ee, videoyu kısa tutacağım çünkü bir duyuruyla geldim. Hmm, Başlıktan da anladığınız gibi evlerinizi incelemek istiyorum. Bu yüzden de hmm, videoma evinizi dahil etmek istiyorsanız yorumlara bekliyorum. Bu videoyu gördüğünüz her an e, <laughs> yazabilirsiniz. Çünkü hemen çekeceğim bir video değil. Yorumların birikmesini bekleyeceğim. Tabii birikirse o da. Birikmezse de canınız sağ olsun, yapacak bir şey yok. E, zaten aslında sanırım birçoğunuz bende ekli. Şöyle adınızı da görürsünüz belki. Fakat ekli değilseniz de e, burada arkadaşlık kodum var. Burada. Beni ekledikten sonra yorumlara adınızı bırakırsanız sizleri videoya dahil edebilirim. Ee, ev inceleme videosu yapmayı çok uzun zamandır istiyorum. Çünkü hoşuma gidiyor, bazen böyle evlerinize bakıyorum girip. Ee, öyle, o şekilde. Yani isterseniz evinizi düzenleyip mi atarsınız, ne yaparsınız bilmiyorum. Hemen dediğim gibi çekeceğim bir video değil. Bu şekilde yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. <laughs>